Merhabalar değerli dostlar. Tarih alan eğitimde deneme sınavının soru çözümlerine bu sefer karşınızdayım. Bu sefer farklı bir yayının sorularını çözeceğim sizler için. Tabii bu soruları çözerken diğer şıkların açıklamasını yapmaya çalışacağım. Biraz soru üzerinde konuyu anlatmaya çalışacağım. Biraz hızlı anlatacağım. Çünkü e, yavaş anlatınca video çok uzun oluyor. Bu da vaktinizi alıyor. <laughs> O yüzden biraz hızlı anlatabilirim hocalarım. E, tabii videolar hakkında ya da sorular hakkındaki fikirlerinizi yorum kısmına belirtirseniz sevinirim. Başlıyoruz o zaman. Evet dostlar, Tarih Alan Eğitim Deneme Sınavı'nın soru çözümleriyle karşınızdayım. P G M yayınlarının ÖABT alan eğitim sorularının çözümünü yapacağız. Tabii bu soru çözümlerini yaparken aynı zamanda diğer şıkların açıklaması yapacağız. Ayrıca yani soru üzerine konuyu da pratik bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Umarım sizler için de faydalı bir video olur. Katkı sağlamak istiyorsanız videoyu paylaşıp beğenirseniz ya da yorum yaparsanız sevinirim değerli hocalarım. Şimdi başlıyoruz o zaman. İlk sorumuz Bloom taksonomisi ile ilgili. Tabii Bloom taksonomisine şimdiye kadar üç soru soruldu. iki bin on altı, iki bin on sekiz ve iki bin yirmi yılında soru geldi. Yenilenmiş Bloom taksonomisinden soru geldiğini bileceğiz. Şimdi bu soruya baktığımızda tarih dersinde öğrencinin İstanbul'un fethini kendi cümleleri, cümleleriyle ifade etmesi amaçların taksonomik olarak aşamalı bölümlenmesine göre bilişsel alanın hangi düzeyinde bir amaçtır? Değerli hocam, bak bu cümleyi okuduğunda Bloom taksonomisi ile ilgili verilen bilgide eğer öğrencinin bir bilgiyi kendi cümleleriyle ifade etmesi hangi basamaktı? Bloom taksonomisindeki ikinci basamaktı. Yani kavrama basamağıydı. Peki kavrama basamağın diğer ismi neydi hocam? Bilgiyi anlamaydı değil mi? Anlama basamağı olduğunu bileceğiz. Peki biz Bloom taksonomisinden kısaca bahsedelim. Bizim ilk basamak nedir? Şuraya yazıyorum hocam. İlk basamak bilgi basamağıdır. Yani diğer ismi nedir? Hatırlamadır hocam. Hatırlama. Peki bu basamakta ne var? Bilgi basamağında bilgiyi olduğu gibi söyleme. Papağanlaşma olarak da bilinir. Aynısını söyleme. İşte Osmanlı Devleti nerede kurulmuştur? Osmanlı Devleti'nin ilk kurucusu kimdir? Ya da Asya Devleti en parlak dönemi yaşatan hükümdar kimdir? Göktürkler Devleti'nin kurucusu kimdir? Bunları söylüyorsan hocam, bilgi olduğu gibi söylüyorsan zaten nedir? Hatırlama. Yani bilgi basamağı. Peki ikinci basamak neydi hocam? Kavrama basamağıdır. Kavrama basamağın diğer ismi neydi hocam? Hatırla, anlamaydı değil mi? Anlama basamağı, anlama olarak da bilinir. Ha şimdi diyeceksin ki ben bu ikinci e, adı bilmek zorunda mıyım? Evet hocam. iki bin yirmi yılında kavrama yerine anlama yazdı. Şıklarda arıyorsun. Kavrama nerede? Kavrama gözünün önünde oluyor, bazen göremiyorsun hocam. Üçüncü basamak nedir hocam? Üçüncü basamak uygulama basamağıdır. Bloom taksonomisinin üçüncü basamağı uygulama basamağıdır. Uygulama basamağında ise ne vardır hocam?
Uygulama basamağında bilgiyi kullanma, bilgi entegre etme. E zaten kavram basamağında ne vardı? Başa saracak olursak bilgi basamağında bilgi olduğu gibi söyleme, kavrama basamağında bilgiyi kendi cümleleriyle ifade etme, uygulama basamağında ise bilgiyi farklı alanlara entegre etme vardır. Farklı alanlarda kullanma vardır değerli hocam. Peki bizim dördüncü basamak nedir? Dördüncü basamak analiz basamağıdır. Analiz basamağında ise ayrıştırma var. Parçalara ayırma var. Yani konuyu, bilgi analiz etme var hocam. Peki beşinci basamak nedir? Beşinci basamak ise değerlendirme basamağıdır. Değerlendirme basamağına baktığımızda ise görüş bildirme vardır. Bir yargıda bulunma vardır hocam. Ve şunu da unutmayın. Öğrencilerin özellikle analiz basamağına baktığımızda öğrencilerin analiz basamağına ulaşması için bilgi, kavramı ve uygulama basamağındaki hedeflerin ulaşmış olması gerekiyor. Bizim beşinci basamak değerlendirme basamağıdır. Son basamak ise sentez basamağıdır. Bak bu yenilenmiş Bloom taksonomisindeki ifadesi bu şekildedir. Yani yenilenmemiş Bloom taksonomisinde önce sentez gelir, sonra değerlendirme. Ama alan eğitimde neyi soruyorlar? Yenilenmiş Bloom taksonomisini soruyorlar. Peki sentez nedir hocam? Sentezde ise orijinal bir fikir söyleme, yeni bir şey söyleme, özgün, farklı bir bilgi öne sürme olursa sentez olur. Bunlara dikkat edeceğiz hocam. Bak şimdiye kadar bilgi basamağından soru geldi hocam. Bilgi basamağından soru iki bin on sekiz yılında çıktı. Uygulama basamağından hocam iki bin on altı yılında soru geldi. Kavrama basamağında ise iki bin yirmi yılında soru geldi. O zaman Bloom taksonomisi ilk üç basamağından soru geldi. Son üç basamağından soru gelmedi. O yüzden bundan sonra soru gelirse ya analiz ya sentez ya da değerlendirme basamağı olacağını unutmayalım. Bu sorumuzun doğru cevabı da D seçeneğiydi hocalarım. Evet, altmış ikinci soruya baktığımızda tarih dersine öğrenci küçük bir tarihçi gibi yetiştirmeyi hedefleyen ve öğretim yapılan konuda yakın çevredeki yazılı, sözlü birinci ve ikinci elden tarihsel kaynakların kullanılmasını esas alan öğretim etkinliği aşağıdakilerden hangisidir demiş hocam. Şimdi yakın çevre diyorsa ve yakın çevrede bulunan birinci elden kaynak, ikinci elden kaynak ya da sözlü kaynak diyorsa yakın çevre ne olur? Yerel tarih çalışması olur değil mi? Direkt B seçeneğine zaten gözümüz kayar. Problemi çöz, çö-, problem çözmeye dayalı öğretim yok. Yani bir problemi sınıf ortamına getirme yok ki, olmaz. Örnek olay, yani örnek olay incelemesi de yok burada. Drama dayalı. Burada bir, bir kere bir e, sergilenen bir davranış yok. Kavram öğretimine dayalı yöntem değil. Bu basit bir soru zaten. Yerel tarihe dayalı öğretim ya da yerel tarih çalışması olarak da bilinir.
Peki altmış üçüncü soruya baktığımızda bakın altmış üçüncü soru sizi biraz zorlayacak olan bir sorudur. Zaten soruyu uzun vermiş, ÖSYM'nin sevdiği soru tiplerinden biridir. Kazanım sorusu. Kazanım sorusundan geliyor hocam. Lütfen kazanımlara iyi çalışın. Hangi kazanımın hangi ünite altında olduğunu bilin ya da dokuzuncu sınıf, onuncu ya da on birinci sınıfta hangi ünitelerin olduğunu lütfen öğrenin hocalarım. Zaten hangi ünitelerin hangi sınıfta olduğunu bilirseniz hangi kazanımların da o sınıfa ait olduğunu bilirsiniz. Şimdi bu soruya baktığımızda bu bir nevi biraz paragraf sorusuna benziyor. Neden buna benzediğini birazdan belirteceğim hocam. Bak ne diyor sana? Tarih dersinde Göbekli Tepe, Çatalhöyük ve Çayönü gibi yerleşik hayata ve medeniyete dair bilinen en eski yerleşim yerlerinden günümüze kalan maddi kültür buluntularını sınıfa getirdiği görsellerin yardımıyla öğrencilerle birlikte inceleyen ders öğretmeni yazının icadına kadar ki zamanlarda İnsanoğlunun hayat tarzı, bak şu anahtar kelimeleri bu. Hayat tarzı, tabiat ilişkisi ve hayatta kalma mücadelesini ele almıştır. Buna göre öğretmenin dersinde verdiği etkinlik aşağıdaki kazanımlardan hangisiyle açıklanır? Hocam bak hayat tarzı, yaşam tarzı diyor. Hayatta kalma mücadelesi. Yazının icadından önceki dönemdeki insanlar hayatından kısaca bahsediyor. Bak bu biraz paragraf sorusuna benziyor. Yazının icadındaki insanlık tarihinde meydana getirdiği değişim farkı. Bak değişimden bahsediyor, bahsetmiyor. Kanıtlardan yola çıkarak yazının icadından önceki zamanlarda yaşayan insanların hayatı hakkında çıkarımlarda bulun. Bak bunların hayat tarzından bahsediyor. O yüzden buna en yakın kazanım B seçeneği olacak hocam. Yani biraz sınavda hocam biraz kurnaz olun. Soruya yani hep aynı şekilde yaklaşmayın. Yani sağdan yaklaşın, soldan yaklaşın, sıkıştırın bir yerde, boğazını sıkın ve çözün <laughs> yani o derece. Evet tamam, cevabımız B seçeneği olacak. Diğer şıklarda ulaşamayız. Şimdi de altmış dördüncü soruya bakalım. Tarih e, yaklaşımları ile ilgili bir soru. Buna göre açıklaması yapılan anlayış hangisidir demiş. Bir okuyalım hocalarım. Bu akım, bu akım çerçevesinde tarihe baktığımızda insanların geçmişine duygusal bakmak ve onları gerçek değerli insan başarılarının ifadesini bulmak gerektiği anlayışı vardır. Tarih bugünkü hayatımızı teşkil eden kaynaklar olarak değerlendirmişlerdir. Bu tarih anlayışıyla tarihe bakış açısı büyük ölçüde zenginleşmiştir. İngiltere, Almanya, Kuzey Avrupa milletlerinde görülen bu akım Avrupa dışındaki ülkelerde yayılmıştır. Milli tarih araştırmalarıyla birlikte destanlar yeni e, yani epopeler gündeme getirilmiş. Mimari alanda çalışmalar yapılmış. Folklar, folklorlar meydana çıkarılmış. Örf adetler incelenmiştir. Böylece halkın kültürel mirası ortaya çıkarmıştır. Bu neyden bahsediyor hocam? Bak verilen bilgilere baktığımızda romantik tarih anlayışından bahsediyor. Çünkü romantik tarih anlayışı özellikle hocam Fransız ihtilalinden sonra ortaya çıkan bir akımdır ve özellikle milletlerin kültürünü e, onların hareketlerini inceleyen bir tarih anlayışıdır. Romantik tarih anlayışı. Peki diğer şıklara baktığımızda pozitivist tarih anlayışı, pozitivist tarih anlayışı olgucu tarih anlayışı olarak da bilinir. Auguste Comte'la özdeşleşen bir tarih anlayışıdır ve bu tarih anlayışı aslında aydınlanma döneminin tarih anlayışıdır. E, tarihi olayları e, sebep sonuçları üzerinde duran, koşullar üzerinde duran bir tarih anlayışıdır. Peki Alman tarihselciliği, Alman tarihçi ekolüne baktığımızda Max Weber ile özdeşleşen bir akımdır. Tarih ile iktisat arasındaki ilişkiden bahseder Alman tarihçi okulu. Materyalist tarih anlayışı ise Engels ve Marx'ın geliştirdiği bir tarih anlayışıdır. Aslında materyalizm, yani diyalektik materyalizmin tarihi uyarlanışıdır. Yani materyalist bir toplum yapısı oluşturulmaya çalışılmıştır materyalist tarih anlayışında. Peki postmodern tarih anlayışına baktığımızda modern sonrası ortaya çıkan bir tarih anlayışıdır ve postmodern tarih anlayışı biraz da analiz ekolüyle benzerlik gösterir. Çünkü e, postmodern tarih anlayışında özellikle tarihin dışına itilmiş insanların da tarihin önemli bir şahsiyeti, önemli bir karakteri olduğunu dile getirir ve özellikle tarihçilerin açıklamaya çalıştığı klasik tanımların artık tarih olayları açıklamada yetersiz kaldığını dile getirmiştir postmodern tarih anlayışı. Cevabımız zaten romantik tarih anlayışıdır. altmış beşinci soruya baktığımızda kalite kokan nefis bir tam Ö A B T tipi soru hocam. bin dört yüz elli üç tarihinde iki büyük olay gerçekleşti. Bak şu iki senin için anahtar kelime olsun. Birisi Avrupa'da güçlenen iki büyük devletin yüz senelik savaşları sona ermesiydi. Yüzyıllar Savaşı olarak tarihe geçen bu olay Fransa ile İngiltere arasında yüz on altı sene devam etti. bin üç yüz otuz yedide başlayan savaş bin dört yüz elli üçte Fransa ülkesini düşman işgalinden kurtararak İngilizlere karşı büyük bir zafer kazanmıştı. Orta Çağ'da Hristiyan dünyası dağınık halde birbiriyle çarpışıyorlardı. Bu yüzden yüz seneden fazla süren savaşın sonuçlanması Batı dünyası için önemliydi. Savaş sonucunda Batı gelişme ve yeni dünya için hazırlıklar başlattı. İkinci olay, bak ikinci olaya geçiyor. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte İstanbul'un Osmanlılar tarafından fethedildi. Yani yüzyıl savaşlardan bir de İstanbul fethinden bahsediyor. Karşılaştırma var değil mi? Aynı dönemde iki olay atıfta bulunuyor. E bu neydi hocam? Bu tabii ki de senkronizm değil mi? Eş zamanlıktı. Yani tarihi bir olaydan bahsederken başka bir bölgede bulunan aynı dönem içerisinde meydana gelen bir olaydan bahsederse senkronizmli. Peki diğer şıklara da bakalım. Sizi burada bilgisiz bırakmayalım. Analoji neydi hocam? Analoji bilinmeyen bir olguyu zihnimizde daha önce bildiğimiz bir olguyla açıklama. Yani hocam analoji hem iki bin on üç yılında hem de iki bin on dokuz yılında sorulduğunu bileceğiz. Analojide hocam Divan Hümayun'u günümüzdeki Bakanlar Kurulu'na benzetmek ya da e, şöyle düşünelim, kurultayı günümüzdeki meclise benzetme, sadrazama başbakana benzetmek, padişahı cumhurbaşkanına benzetmek. Neydi? Analojide. Ama sen analoji neyle karıştırmayacaksın? Metaforla karıştırmayacaksın. Metafor neydi hocam? Metafor ise daha e, benzetmeni, benz, benzetmeyi güçlendirmek için Ya da e, nesneyi güçlen, nesnenin benzetmesini güçlendirmek için kullanılmıştı. Şimdi tam bir an dilim dönmedi. Metaforda hocam benzetme e, herkes için aynı anlamı ifade etmez. Ama analojide herkes için aynı anlamı ifade eder. Ne demek istedim? Şöyle açıklayalım. Analojide bak biz kurultayı günümüzdeki meclise benzettik değil mi? İkisinin yapısı birbirine benziyor. Ama metaforda öyle değildir. Metaforda ne vardır? Sen benzetme yaparsın ama senin yaptığın benzetme herkes için aynı anlam ifade etmez. Yani sen e, sevgilini güzel işte neye benzetirsin? Güzel bir hayvana benzetirsin, güzel bir nesneye benzetirsin, bir yıldıza benzetirsin. Ama bir başkası yıldıza benzetemez onu. O senin için bir anlam ifade ediyor. Metafor herkes için farklı anlamlar ifade eder. Anakronizm neydi? Tarihsel yanılgı değil mi? Tarihte hani meydana gelmemiş olaylar meydana gelmiş gibi gösterebilmekti değil mi? Anakronizm zaten biliyorsunuz. Anakronizm hem iki bin on üç hem iki bin on dört yılında soruldu. Diakronizm, şu D harfi nedir? D değişim hocam. Değişim değil mi? Tarihin gelişim koşulları içerisinde ve değişimin incelenmesi değil mi? Diakronizm yani alfabenin zamanla değişmesi, tarihi olayların zamanla değişmesi, e, örf, adet, geleneklerin zamanla değişimi. Değişim diyorsa diakronizm diyeceksin. Historizm nedir? Historizm diğer ismi tarihselciliktir hocam. Tarihselcilik neydi hocam? Tarihin, tarihin olayların tarihi koşullar içerisinde incelenmesidir. Peki hocam historizm varsa, historin, historizm varsa ne vardır? Empati vardır. Neden empati vardır? Çünkü sen zaten tarihi olayları tarihi şartlara göre inceliyorsun. E, tarihi şartlara göre incelediğine göre demek ki sen empati de kurmuş oluyorsun hocam. Evet, bu sorunun cevabı zaten senkronizm olacak. Biraz parçaladık. Biraz bilgi kirli oldu. Yani görsellik açısından kirlilik oldu. Ama zihniniz kirlenmesin. Zihniniz berrak olsun hocam. altmış altıncı soruya baktığımızda Kıbrıs Harekatı'na katılmış olan bir gazinin olayla ilgili bilgileri ve anıların on ikinci sınıftaki Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi dersini alan öğrencilerle paylaşması için kullanılabilecek öğretim yöntemi hangisidir? Hocam bak Kıbrıs Barış Harekatı'nı inceliyorsun ve ne yapıyorsun? Ee, öğrencilerle bir gazinin kendi anılarını ya da araştırmasını paylaşmasını istiyorsun. E hocam gidip bir gaziyle buluşuyorsan, konuşuyorsan hocam bu ne olur? Yerel tarih mi olur? Hayır. Yerel tarih neydi? Değildi değil mi? Yerel tarih olmaz. Yerel tarih kendi bölgende araştırma yapmak. Ama gidip biriyle görüşüyorsan hocam, biriyle görüşme gerçekleştiriyorsan bu ne olur? Sözlü tarih. E burada görsel kanıtların analizi yoktur. Belgeler ya da edebiyat temelli tarih öğretimiyle alakası yok. Basit bir soru. ÖSYM'nin sevdiği soru tiplerden biri. Buna benzer bir soru zaten daha önce karşımıza çıktı. Alan eğitim çıkmış sorularda hocam. altmış altı sorunun cevabı zaten sözlü tarih olacak.
Evet, altmış yedinci soru bilgi ağırlıklı bir soru ama fazla zor değil. Aşağıdakilerden hangisi siyasi tarih merkezli anlatılar yerine sosyal tarihçiliği ve tarihin diğer sosyal bilimlerle ilişkisini ön plana çıkaran, yani Analiz ekolünü soruyor. Analiz ekolünün Türkiye'deki en önemli temsilcisidir. E hocam Analiz ekolünün Türkiye'deki en önemli temsilcilerini bir sayalım hocam. Kimdi? Ömer Lütfi Barkan. Başka Halil İnalcık hocam. Halil İnalcık. Başka kimdi hocam? Fuat Köprülü. Bu üç, bu üç ismi, bu iç, bu pardon bir an dilim dönmedi. <laughs> Dilime şikar soksun. Ne oldu? Bu üç isim hocam Analiz ekolünün Türkiye'deki ilk temsilcileri ve en önemli temsilcileri olduğunu bilelim. E burada bize kimi vermiş? Halil İnalcık vermiş. Cevabımız Denizli olacak hocalarım. Peki diğer soruya bakalım. altmış sekizinci soru. Tarih dersinde yazılı değerlendirme yapan bir ders öğretmeni sınav kağıtlarını okurken dışarıdan gelen inşaat alanındaki gürültüler nedeniyle dikkati dağılmış, okumayı bırakmış ve ertesi gün daha erken bir saate geri kalan kısmı tamamlamıştır. Fakat bu durum ölçmenin güvenilirliğini oldukça düşürmüştür. Bak burada bir hata yapıyor. Buna göre bu değerlendirmede aşağıdaki hata türlerden hangisi karışmıştır diyor. Şimdi bakalım hocam. Rastlantısal hatanın diğer ismi neydi? Tesadüfi hata değil mi? Tesadüfi hatayı değil mi? Hatırlayın. Tesadüfi hata olduğunu bileceğiz. Tesadüfi hatada hatanın nedeni bilinmiyor hocam. Yani bir yerde bir hata yapıyorsun. Nerede hata yaptığını bilmiyorsun. Ve o yüzden e, ölçmenin güvenirliği de azalır. Bu bak bu biraz şeye benziyor hocam. Hani e, bazen kadınlar çekip gider ya, sevdiği erkeği terk eder. Sonra özellikle terk edilen erkekler başını duvardan duvara vurur. Neden beni terk ettin der. Ya bir sorgula kendini. Bir yerde hata yapmışsın. Bu sefer sormaya başlıyor. Nerede hata yaptın der. Ya bir yerde bir halt yemişsin yani. Bir hata yapmışsın. Bir sorgula kendini. İşte tesadüf hata da ona benziyor. Hata yapmışsın ama nerede hata yaptığını bilmiyorsun hocam. O yüzden yani e, kadınlar gidiyorsa muhakkak erkekler bir halt yemiştir. Yani <laughs> burada şimdi taş yemeyeyim de e, ve zaten kadınlar susarak gider hocam. Ona dikkat edin. Neyse şimdi bu tür konulara girmeyelim. Cevabın zaten rastlantısal hata olur. Peki bir de altmış dokuzuncu soruya bakalım. Müzelerle ilgili bir soru. Müzelerden hem iki bin on dokuz hem iki bin yirmi yılında soru sorulduğunu bileceğiz. Öğretici olma amacıyla tasarlanan bu tür sanal müzelerde öğrencilerin ilgilendiği konuda daha fazla bilgi alması ve siteyi yeniden ziyaret etmesi sağlayacak bağlantılar bulunur. Buradaki asıl amaç öğrencilerin müzeye gelip nesneleri yerinde görmesini sağlamaktır diyor hocam. Nesneleri yeri, yeniden görmesini sağlamaktır. Hocam şimdi e, Şıklara baktığımızda hocam e, bize neyin bilgisi verilmiş? Eğitsel sanal müzelerin bilgisi verilmiş. Çünkü eğitsel sanal müzelerde özellikle hocam ziyaretçilerin yaş, deneyim, bilgi seviyelerine göre giriş olanağı sunan bir e, müze türüdür. Bilginin sunumu nesne yerine içerik merkezli olduğunu bileceğiz. Öğretici olma amacıyla tasarlanmıştır eğitsel sanal müzeler. Peki diğer şıklara baktığımızda hocam broşür sanal müze, müze nedir? Broşür sanal müzeye baktığımızda ise hocam özellikle var olan bir müzeye ait genel bilgilerin bulunduğu internet uygulamasıdır. Burada ne var hocam? Ee, o müzeye ait genel bilgilerin olduğu broşür, broşür şeklinde yani kısa bilgiler yer alır. Ee, onun dışında hocam içeriksel sanal müzelere baktığımızda koleksiyonların çevrim içi sunan ve ziyaretçinin koleksiyondaki nesneleri keşfetmesini amaçlayan sanal müze uygulamasıdır hocam. E, Doğa Tarihi Müzesi zaten bu da doğa tarihi gezmedir. Panoramik müzeler ise özellikle e, panorama şeklinde dile getiren müzelerdir ama bu pek tarihte kullanılmaz hocam. Panoramik müzeler pek kullanılmaz. Cevabımız E seçeneği olacak. Peki yetmişinci soruya baktığımızda hocam bak bize bilgi vermiş. Bu bilgi nedir hocam? Bu bilgiyi kısaca okuduğumuzda işte tarihin disiplin içi, disiplin dışı amaçları olduğunu söylüyor. Ama bunların açıklaması vermemiş. Hangisi disiplin içi olur, hangisi disiplin dışı olur onu vermemiş. Sadece buraya işte soru sormak için oraya bilgi yerleştirmiş. Burayı okumayacağım zaten. Buna göre hangisi tarih alanında disiplin içi amaçlardan biridir? Sayın hocam burayı iyi dinle. Bir defa anlatacağım. Eğer anlamazsan zaten istifa edeceğim, bırakacağım bu işi. Hocam tarihin disiplin içi amacı öğrenciye doğrudan öğretilmesi gereken amaçlardır. Şöyle düşün. Çocuğa kronolojik düşünme becerisi geliştirmek ya da çocukta tarihsel düşünme becerisi geliştirmek ya da çocuğun e, tarihsel kavrama becerisi, tarihsel araştırma becerisi geliştirmesi, bunlar tarihin disiplin içi amacıdır. Yani çocuğa doğrudan öğretilen bilgilerdir. Çocuğun tarih olayları öğrenmesini istemek bunlar disiplin içi amacıdır. Peki disiplin dışı amacı nedir? Onlar da dolaylı yoldan öğretilen e, amaçlardır hocam. Yani şöyle bir örnek verelim. Hatta günümüzden güncel bir örnek verelim. Belki daha iyi olur. E, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bir ara bir söylemde bulunmuştu. Ne demişti? Dindar bir nesil yetiştireceğiz. Dindar bir toplum yetiştireceğiz. E bu tarihin disiplin içi ya da bir dersin disiplin içi amacı olmaz. Disiplin dışı amacı olur. Yani kalkıp herkesi camilere ya da medreselere koyup işte dindar bir nesil yetiştireceğiz. Onu söylemek istemiyor. Yani diyor ki biz hani e, eğitimde bunu yapacağız ama dolaylı yoldan yapacağız. Hatta bir örnek daha verelim. Tarih dersinde değerlerin öğretimi var değil mi? Bu değerlerin öğretimi doğrudan yapılmaz. Dolaylı yoldan yapılır değil mi? O yüzden tarih dersinde değer öğretimi tarihi disiplin içi amacı olmaz. Disiplin dışı amacı olur. O zaman biz de ne istiyor? Disiplin içi amaçlardan biridir. Bakalım. Kültür aktarım için tarih. Kültür aktarıyorsun. Yani eski kültürü. Geçmiş bugün anlamak için tarih öğretimi olmaz. İdeolojik yapın. Bak.
Bu ülkemizde çok yapılıyor. İdeolojik yapının benimsetilmesi için tarih öğretimi. Yani bunu yani Mustafa Kemal zamanında da Cumhuriyet döneminde de yapılmıştır. E, Demokrat Parti zamanında da yapılmıştır. Bülent Ecevit döneminde de yapılmıştır. seksenli doksanlı yıllarda da yapılmıştır. Ve maalesef ülkemizde günümüzde de ideolojik yapı maalesef ideolojik yapıyı benimsetmek için tarih öğretimi yapılıyor. Resmi tarih ideolojik tarihtir. Bunu unutmayın hocam. Yani şimdi kalkıp belki birileri farklı bir şey söyleyebilir ama yani resmi tarih devletin resmi ideolojisini yansıtır. <clears throat> Yani şöyle düşünün. Neyse bir o örnek kalsın şimdi. Çünkü konu başka yerlere kayacak. Kimlik gelişimi için tarih öğretim ama A şıkkına bak, baktığımızda kronolojik düşünme becerisi diyor. Zaman ve sürekli algılama. Bunlar nedir? Az önce söyledim. Tarihin disiplin içi amacı olur sevgili hocam. Peki yetmiş birinci soruya baktığımızda Lita Oxford'un yapılandırmacı öğretim basamakları ilgili bir soru sormuş hocalarım. Bakalım. Suna öğretmen sınıfı, sınıf, sınıfa Çin yapımı bir vazo getirmiş. Bak vazo getirmiş. Ve öğrenciler bazı sorular sorduktan sonra onlardan bu vazonun neyi çağrıştırdığını yazılı olarak anlatmalarını istemiştir. Hocam çok güzel kalite kokan bir soru. Şimdi o zaman önce bunları bir açıklayalım. Ondan sonra sorunun cevabı zaten kendiliğinden ortaya çıkar. Şimdi Liters Oxford'un yapılandırmacı öğretim basamakları beş basamaktan oluşur. İlk basamak yönlendirme, ikincisi ortaya çıkarma, üçüncüsü yeniden yapılandırma, dördüncüsü yeniden inceleme ve beşincisi uygulamadır. İlk harflerini al, zaten yo yu diye kodlayabilirsin hocam. Ama şu yeniden inceleme, yeniden yapılandırmayı lütfen karıştırma. Peki yönlendirme basamağı nedir? Bu basamakta öğretmen sınıfa bir nesne sunar. Ya da burada mesela vazoyu sunmuş değil mi? Öğretmen sınıfa bir nesne sunar ve sunulan nesnenin ilgi çekici olmasına dikkat edilir. Buradaki amaç nedir? Yönlendirme basamağındaki amaç nedir? Öğrencilerin ilgi ve merakını çekme vardır. Yani öğretmen Yeniçeri askerlerinden bahsedecekse sınıfa Yeniçeri kıyafetiyle girer. Ortaya çıkarma şekillendirme ise öğrencilerin bilgileri ortaya çıkarılır. Yani öğretmen hangi nesneyi sunmuşsa o nesneyle ilgili soru sorar. O zaman öğretmenin öğrencileri soru sorduğu aşama hangisidir? Ortaya çıkarma, şekillendirme. Bir şeyleri ortaya çıkarıyor değil mi? Öğrenciler cevaplarını ortaya çıkarıyor. Peki yeni yapılandırmada, yeniden yapılandırma basamağında ise öğrencilerin dile getirdiği görüşlerin sağlıklı olup olmadığı test edilir. Ve yeniden yapılandırma aşamasında öğrenci fikirlerini geliştirebilir, değiştirebilir. Bak neyden bahsediyoruz? Yapılandırma. Borç yapılandırması aklına gelsin. Borcunu yapılandırdığın zaman ne yapıyorsun? Gidip değişiyor değil mi? Üzerine yeni faizler biniyor değil mi? <laughs> E bu da nedir? Bilgisini değiştirebilir. Fikrini, görüşünü değiştirebilir. Peki yeni inceleme nedir hocam? Yeni inceleme basamağında ise öğrencilerin neyi başardıkları, neye ulaştıkları bilgisi aranır. Uygulama basamağında ise hocam ne vardır? Bir sunum vardır. Bir sunum vardır. Öğrenciler bir nesneyi sunar ya da e, burada öğrenciler öğrendiklerini günlük yaşama uyarlamaya çalışır. Gözlem, analiz ve değerlendirmelerini sunarlar. O zaman hocam bak burada vazoyu Vazo ile sunumu yapılmış. Vazonun sınıfa getirilmesi yönlendirme olur ama vazo ile ilgili yazılı anlatım istemeleri, onlardan cevap istemek nedir? Ortaya çıkarma ve şekillendirme olur değerli hocam. Peki yetmiş ikinci soruya baktığımızda tarihsel süreçte dünyayı saran bulaşıcı hastalıklar ve korunma yöntemleriyle ilgili olarak öğretmen dersine öğrencilerin konuya duyarlılık kazanılmasını ister. Bunun için ders öğretmeni düzenlediği tartışma ortamında öğrencilerin belirlenen başkalarından söz alarak belli bir sürede görüş açıklarını, görüşlerini açıklamalarını ister. Şimdi hocam burada ne vardır? Kısaca hocam bu açık oturumdur çünkü ne var? Belli bir süre istiyor ve kendi görüşünü dile getirmek için. Zaten bunları eğitim bilimlerinde de görmüşsünüz hocalarım. Biraz hızlanıyorum çünkü hızlanmazsam video çok uzun olacak, zamanınızı alacak. Peki yetmiş üçüncü soruya baktığımızda hocalarım, öğrencilerin geniş bir perspektiften düşünmelerini sağlamak istenen bir tarih öğretmeni derse yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışını Avrupa ülkeleri nasıl değerlendirmişlerdi sorusunu sorar ve konuyla ilgili araştırma yapma, yapmalarını ister. Buna göre öğretmenin bu çalışma ağaçtaki tarih alanına özgü yöntemlerden hangisiyle açıklanır demiş. E hocam şıklara baktığımızda farklı görüşlere göre analiz etme değil midir? Evet, çünkü ne yapıyor burada? Açılışını diğer Avrupa ülkeleri nasıl değerlendirmiştir? Yani başka devletler nasıl değerlendirmiştir? Farklı görüşler aranır. O yüzden diğer şıklara baktım. Benzerlik farkların ortaya konulması hayır. Varsayımsal düşünme tamamen olmaz. Cevap A seçeneği olacak. Peki diğer son iki soruya baktığımızda hocam. yetmiş dördüncü soruya baktığımızda hocalarım bakın. Yine güzel bir soru. Kalite kokan bir soru. Özellikle alan eğitimde e, biliyorsunuz hocalarım tarihsel mekan algılama becerileri ilgili iki bin yirmi yılında da soru çıktığını hatırlıyoruz. Talas Muharebesi yedi yüz elli bir yılında bugünkü Kırgızistan sınırları içinde Talas Nehri civarında Abbasiler ve ortağı olan Karluklarla Çinler arasında yapılan beş gün süren muharebe Çin ordusunun yenilgisiyle sonuçlanmıştır. Geçelim bak, bilgi vermiş buraya. Ondan sonra diyor ki bir tarih öğretmeni arkadaşlar aslında farklı görseller kullanılmaz, kullan, kullanmalısın ki öğrenciler zihinlerine bir şema oluşturabilsinler açıklaması yapmıştır. Yani bir öğretmen diyor ki öğrenciler farklı görselleri kullanılsın ki öğrencilerin zihninde bir şema oluşsun. O zaman hocam hatırla, tarihsel mekan algılama becerilerinde e, imge mekan neydi hocam? İmge mekan öğrenciler gidip görmediği mekanlar hakkında bazı algılara sahipti. Nasıl sahipti? Resimlere bakarak, fotoğraflara bakarak, film izleyerek, belgesel izleyerek ne yapıyor? Görmediği mekanlar hakkında algılara sahiptir. E burada da onu söylüyor zaten, diyor ki öğrenciler farklı görseller görsün ki zihninde yeni bir şema oluşsun. İmge mekandan bahsediyor. Tarihi mekan, ziyaretten bahsetmiyor. Direkt gider, konu bilgisi yok. Görece mekan bir mekan, zaman içerisindeki e, önemini yitirmesidir. Mutlak mekan o da nedir hocam? Tarihi olayın gerçekleştiği yerdir. Ve mekanın zaman, bak şunu da unutmayın hocam. Mekanın tarihi olay üzerindeki etkisi derse fiziki mekan olur hocam. Fiziki mekanda coğrafi özelliklerden bahseder değerli hocam. Peki yetmiş beşinci soruya bakalım. Biraz hızlanıyoruz. Tarih dersinde öğretmen Osmanlı Devleti ile Timur Devleti arasındaki mücadele ve bu mücadelelerin sonuçların değerlendirip kazanımında yer alan Ankara Savaşı'nı her öğrencinin kendi başına çalışarak öğrenmesi ister. Bak ne diyor? Kendi başına çalışarak öğrenmesini ister. Daha sonra öğretmen bireysel değerlendirme yapar. Değerlendirme sonrasında öğrenciler dönüt ve düzeltmeler grupça yapar diyor hocam. E o zaman, hocam, o zaman buraya baktığımızda ekip destekli bireysel, bireyselleştirilmiş öğretimden bahsetmiyor mu? Evet. Çünkü ne diyor? Burada öğrenci kendi başına çalışacak. Daha sonra öğretmen bireysel değerlendirme yapıyor. Değerlendirme sonrasında öğrenciler dönüt düzeltmeleri grupça yapıyor. Bu ne olur? Ekip destekli bireyselleştirilmiş öğretim olur. Fazla vakit kalmadığı için biraz hızlandım hocalarım. Bir başka videoda görüşmek üzere değerli hocalarım.